Afiyet olsun.
Sıcak olsun.
Afiyet olsun. Kahvelerinizi getireyim mi?
Ee, bana yapma kızım. Ben biraz keyifsizim, uzanacağım.
Pınar, Hamiyet Hanım'ın kahvesini ben yapayım kendi usulümce.
Ali Ömer, azıcık konuşalım mı içeride? Yavrum sen de bir Yusuf Ziya'ya baksana. Gel bir tanem, geç şöyle. İşte bütün evraklar burada. Artık sana teslim.
Yapma hala.
Ay neyi yapmayacağım Allah aşkına Ali Ömer. Artık benim bunlarla uğraşacak ne mecalim var ne de isteğim. Oh. Engin yasal olarak her şeyi hazırlar. Bütün evrakları falan, merak etme. Zaten eskisi gibi olacak. Torunumun bütün malı, hakları falan olduğu gibi senin idarende olacak. Yalnız senden bir isteğim daha var. Benimkini de Münevver'inkini de alır mısın? Lütfen.
Olmaz hala. Yani seninki hadi neyse de. Ya Münevver kendi halleder bu işleri. Üstelik yanında kocası var.
Oğlum mesele de bu zaten. Kör aşık Münevver, kör aşık. Etrafında ne dolaplar dönüyor farkında bile değil.
Sen neden bahsediyorsun hala?
Sultanın açgözlülüğünden bahsediyorum. Bakma sen onun böyle iyilik meleği gibi ortalıklarda dolaştığına. Onun ciğerini bilirim ben, ciğerini. Fırsatını bulsun var ya, canımı yakmak için böyle gözümün içine bakıyor. Görmedin mi karına yaptıklarını? Ha? Ne iftiralar attı kıza. Hırsına yeniliyor, hırsına. Eğer ben torunuma bırakmış olduğum parayı onun o sümsük oğluna bırakmış olsaydım var ya, düğün bayram yapardı. Ama yok. Çıkarına dokundu. Aklının bütün ipleri koptu.
Mavişim, Emre Hak ne zaman gelir kapıyı çalar bilmiyorum. Ama ne olur gözüm açık gitmesin. Lütfen. He de, ha? Emin olayım ki Münevver'imin parasına, puluna, malına, mülküne kimse dokunamayacak.
Sorun sadece isteyip istememek değil halacığım. Ben senin canını sıkmak istemediğimden bahsetmeyecektim ama Mehmet haklı olarak yönetim kurulu başkanı olmak istiyor.
Ne hakkı? He? Ne hakkı? Onun hiçbir şeyde hakkı yok. Hiçbir şeyde de haklı değil.
Bak halacığım, ben eniştemin ricası üzerine yönetim kurulu başkanlığını yapıyordum. Oysa Mehmet hem aileden hem de tek erkek varis. Üstelik müşterileri de piyasayı da çok iyi biliyor. Ayrıca yıllarca bu şirkete hizmet vermiş.
Mavişim, sen bu işi bırakmışsın zaten. İnanmıyorum sana. Nasıl yaparsın böyle bir şey? Eniştenin kemikleri sızlamaz mı ayol? Adam daha toprağa karışmadı. Bakar mısın? Bunca yıl emek verdiği, kurduğu düzen paldır küldür yıkılıyor.
Yapma hala.
Nasıl bırakırsın? Ha? Sen bizi o Mehmet'in eline nasıl bırakırsın? Oğlum, o şirketi ona bıraktığınız an harabeye döner. Tozunu attırır oranın. Şu kardeşine yaptıklarına bak. Yusuf'uma. Elinde daha çocuğumun kanı var. Ona mı kalacak bu şirket?
Halacığım, sen beni hiç dinlemiyorsun ki. Eniştem öldüğü zaman bana verdiği vekaletname geçerliliğini yitirdi. Şimdi artık yetki siz hissedarlarda. Ben şu an sadece bir yöneticiyim. Mehmet yetki verirse yaparım, vermezse de elimden bir şey gelmez ki.
Peki bizim hakkımızı kim koruyacak? Benim hakkımı, Münevver'in hakkını. O hırsız Mehmet mi? Yoksa o katil karısı mı? Hah.
Ah be Mavişim. Sen anlamıyorsun galiba. Sen benim bu hayattaki tek dayanağımsın. Tek tutunacak dalımsın. Bak, Münevver de kodu gitti beni.
Nereye gitti? Ben onları yemeğe çıktılar zannediyordum.
Bana kızmış. Günlerdir için için çok kırılıyormuş. Kocasını aldı gitti.
Üzülme artık. Münevver bir sakinleşsin. Gerekirse gider ben konuşurum.
İstemem. Madem beni bu halde bırakıp gitti, istemem. Peşine de düşmem. Burası onun evi. Eğer arzu ediyorsa gelir, keyfi isterse de gelmez. Çok parçalandım artık Ali Ömer. Çok yorgunum. Artık bu tür şeylerle uğraşmak istemiyorum. İsteyen istediğini yapsın. Neyse. Sen şimdi bırak bakayım Münevver'i. Bu yönetim kurulu toplantısı ne zaman?
Yarın.
Yarın. Ali Ömer. Lütfen yarınki yönetim kuruluna katıl. Hı? Bizim için. Bizim haklarımızı korumak için. Gerisini de sonra konuşuruz.
Ama halacığım...
Hala ama diyorsun bir tane. Ben de insanım. Yani böyle birdenbire her şeyi bir anda nasıl düşüneyim Allah aşkına?
İyi misiniz?
Kocan evet dese iyi olacağım da.
Peki halacığım, tamam. Yeter ki sen daha fazla üzülme.
Doğru mu söylüyorsun? Çok sevindim. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.